Merhaba arkadaşlar. Bugün size Noel'in kökeninden bahsedeceğim. Noel biliyorsunuz Hristiyan aleminin en önemli bayramlarından biri ve Hazreti İsa'nın doğum günü olarak kutlanıyor 24-25 Aralık günlerinde. Peki Noel'in kökeninin aslında çok eski bir döneme, Mithra ismindeki bir tanrıya uzandığını biliyor musunuz? Tanrı Mithra'nın doğum günü aslında 25 Aralık'ta kutlanıyordu ve Hristiyanlığa geçişle birlikte Tanrı Mithra'nın doğum günü Hazreti İsa'nın doğum gününe dönüştürüldü ve bu şekilde kutlanmaya başlandı. Bunun aslında şöyle bir sebebi var. Hristiyanlığın yayılmaya başlandığı dönemlerde aslında pagan gelenekleri çok güçlüydü. Hem insanların büyük bir kısmı pagan inancına hala sahiplerdi hem de pagan geleneklerini sürdürüyorlardı. Dolayısıyla bu insanları Hristiyanlığa ısındırmak için, Hristiyanlığı böyle daha hoş göstermek için eski pagan bayramlarını Hristiyanlığa uyarlama yolunu seçtiler ve Noel de bunlardan biriydi. Yani Hazreti İsa'nın doğum günü olarak bugün kutladığımız Noel bayramı aslında eski tanrılardan Mithra'nın doğum günü olarak kutlanan gündü. Aynı güne denk getirildi ve Hazreti İsa'nın doğum günü olarak kutlanmaya başlandı. Kısaca Tanrı Mithra kimdi ondan da bahsedeyim. Mithra aslında Roma döneminde özellikle çok yaygın bir tapıma sahipti. Her ne kadar İran kökenli bir tanrı olsa da Mithra, Roma'daki Mithra tapımı İran'dakinden oldukça farklıydı. Mithra güneşle temsil edilen bir tanrıydı ki aslında kiliselerde İsa'nın da başının üstünde biliyorsunuz hep bir hale vardır. Böyle güneş, aydınlatıcı güneş olarak gösterilir. Aslında bu ikonografinin kökeni de tabii pagan dönemlere kadar uzanıyor. Mithra'nın da boğayı öldürme sahnesi bir de çok meşhurdur ve aslında Mitraizm üzerine çalışan insanların söylediğine göre bu boğayı öldürme sahnesinin temelinde de Mithra'nın boğa çağını bitirip başka bir çağı başlattığına yönelik inanç vardı. Tabii ki Mitraizmin çok detayları bilinmiyor çünkü bu gizemli bir öğretiydi, ezoterik bir öğretiydi. Dolayısıyla bunun üstündeki gizem perdesi de aslında kalkmış değil. İkonografisine bakılarak büyük oranda çözülmeye çalışılan bir inanç. Ama şurası bir gerçek ki Hazreti İsa'nın doğum günü olarak kutladığımız 24-25 Aralık aslında Tanrı Mithra'nın doğum günü olarak kutlanıyordu eskiden.